Çakma saat. Bunun ürünlerin hepsini biz satıyoruz değil mi?
Hı hı.
Çakma Rolex, çakma Tissot, çakma
Çakma demesek mi? Şey mi desek? Replika mı desek?
replika mı desek?
Yani çakma çok kötü sanki ya.
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun.
Replika diyek. Çakma diye sanki ürünler kalitesizmiş gibi algılanabilir.
Replika. Evet. O zaman replika diyoruz.
Bence de replika diyek.
Tamam, replika Rolex, replika Tissot, replika oku bunu.
Audemars
Mı Porat bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu.
Audemars Piguet.
Audemars Piguet. Şundan. <laughs> Bak şimdi nasıl bir eleştiri var biliyor musun? Geçen bir videoda denk geldim. Adam diyor ki sen aynaya baktığında Rolex takabileceğin şeyi kendinde görüyor musun? Götü kendinde görüyor musun? Ha, bir Rolex şu an orijinalleri kaç para?
Yani milyonlarla başlıyor çoğunlukla.
Tabi. Hadi güzel bir emülasyon aldın diyelim 120 bin lira. Ya işte ama bence insanlar Rolex'e özeniyor. Özellikle zaten genç kitleye satıyoruz.
Aynen öyle.
Takmalılar. Takmazlarsa biz aç kalırız çünkü. <laughs>
Takın.
Takın.
Kamu spotu.
Sen olsan ne hangisini takardın mesela?
Ben polo takardım abi.
Bizden saat alacak olsaydın.
Hem biz...
Tissot.
Abi bir üretici asla kendi malını kullanmaz.
Polo takıyorum diyorsun.
Aynen çakma.
Burada bir AO efekti giriyor. <laughs>
Türk bayrağı.
Evet. O zaman şimdi biraz ciddiyete bağlayalım. Bu saatler sence, ama gerçekten objektif bir fikrini istiyorum, dayanıklı mı?
Kanka dayanıklı gibi gözüküyor ama en dayanıklılar ne biliyor musun? Şu abi bunlar çok dayanıklı.
Ama bunu sen olsan sen biplersin artık, sana kalmış.
Küfür var mı ya şeyde videoda? He.
Sen editleyeceksin.
Tamam.
Sen olsan bunu takar mısın?
Takmam abi, ne takıyorum? <laughs>
Ben de takmam ama bunlar da çok şey beğeni alıyor yani.
Kendi aldığımız saati beğenmiyoruz ama.
Hayır, ben modelini beğenmem ama gerçekten sağlamlık konusunda bu.
Evet, sağlam cidden çok kalın sağlam
Evet. Bak benim gerçekten bizim sattığımız ürünlerde en beğenmediğim özellik.
abi
En beğenmediğim özelliği sence ne? Benim.
kordon.
Hayır.
Abi ağırlık benim kordon abi.
Ağırlık. Yani çünkü bir saat gerçekten hafif olduğunda oyuncakmış gibi geliyor insan. Mesela bak bunun ağırlığı gene güzel. Bu yuvarlakların. Ama ben bunların modellerini sevmiyorum. Bunların modelleri çok iyi. Tamam o zaman. O zaman bunların sağlamlık testine geçelim mi artık?
Geçelim. Abi
Böyle bir sağlamlık değil. <laughs>
bayağı sağlam. Kordon. Bence kordonu bir çek.
Bence kordon gerçekten daha sağlam. Oğlum sağlammış.
Çek sen çek. <laughs> Sağlam değil sağlam değil. Çek sen çek. Şey yap ikiye kır.
Vallahi sağlammış.
Vallahi.
He.
Oğlum niye o kadar dandik gözüküyor?
Oğlum bizi bu kadar kötüledik.
Şey döndür kır amına koyayım ya. Sikerim böyle saat.
Bu araya da şey giriyor. One years later.
A few moments later.
He. Unuturum büyük ihtimal.
Yani bu şekilde kırılıyor. Bunu da bayağı zorladık bu arada.
Kırma yöntemleri.
Hala buradan çıkmadı. Ben buradan çıkar diye planlıyordum da çıkmadı. Bunu artık kıralım bence. Bu çok içimde kaldı.
Abi kordon alırdık ona ya.
O zaman ben başlıyorum. Kırıldı.
Kırıldı.
Güvenlik kontrolü alacaktık. Eldiven takacaktık da eldiven takmadık.
Evde denemeyin.
Evde denemeyin. İçini gösterelim. İçi böyle normal mekanizma. Rolex'in iç mekanizması videosunu izledin mi sen?
Oğlum benim kol da aynı ya.
Hepsi aynı ki mekanizmalar. En ucuz mekanizma bu.
Aynı mı? He.
Rolex'in kendi mekanizması muhteşem bir şey ya.
Oğlum o ayrı bir şey zaten.
Yani bu şekilde.
Bambaşka bu.
Ama bence
Bu pilli saatten başka bir şey değil bu zaten.
ben garsonluk yaparken de bu saatlerden takıyordum.
Hı?
Hızlı bir masaya çarpmayla kolun masaya çarparsa kırılır. Geldik Tissot'a. Tissot'un kordonu bu şekilde. Tissot'un kordonu zorlayayım mı?
Ya zorla zaten tek bağlantısı var. O da saatte kordon. Silikon zaten. Oğlum.
Ben mi güçsüzüm?
Mami şimdi yorumlarda git yemek yediyorlarmış. Spor yap.
Çıktı böyle.
Ya kolay bu zaten silikon ama.
Ya bu bence kolay kesilir de zaten. Baksana şuraya. Oğlum bu çok var ya, slime videosu gibi rahatlatıcı video.
Ah be.
Ekrana geçiyoruz o zaman.
Yavaş vur ya. Yavaş şey yapalım. Kırılmıyor, kırılmıyor.
Kırılmıyor. <laughs> Ama ben bunun camın öyle kolay kolay kırılacağını düşünmüyorum.
Biraz yavaş vur, yüzüme sıçramaz. Tam kıracağım da <laughs> tamam yavaş kır amına koyayım.
Sence kolay mı kırılacak, zor mu kırılacak?
Bence kolay kırılır. Yani eyvallah. Ne oldu, ne yapıyorsun oğlum? O kadar mı kolay?
<laughs> Bıçak değişmiyor.
O kadar mı kolay? O lan.
Oo, hiç böyle bir ümidim yok.
Lan bunu yayınlamayak. <laughs> Bu ne oğlum? Ben bunu daha kalın bekliyordum lan camını.
Ben de daha kalın bekliyorum. Yani bunun kordonu muhteşem bir şey. Yani adamlar bütün masrafı kordona yapmış.
Acaba onu işte şey mekanizmasını ben merak ettim.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Mekanizmasını çıkarsana.
Şimdi açtırtma videoda bize ya. Açamayacağız, göt olacağız.
Ya son tutum bıçağı biliyorsun değil mi?
A few moments later.
Abi yavaş yerine geldi mi? İnşallah. Oğlum böyle bir saate nasıl böyle bir mekanizma olabiliyor?
Gözükmüyor ki kamerada bu.
Gözüküyor gözüküyor da. Böyle bir saate böyle bir mekanizma yakışmış mı?
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus.
Ya hepsi mekanizma sanayi.
Evet, bunlar yan ürün sanayisi de şimdi bizim ürünlere geçiyoruz.
Ya benim zaten vermek istediğim mesaj neydi biliyor musun? Adam şimdi 400 liralık ürün alıyor bana yarın öbür gün Muhammed bu cam niye kırıldı? Çünkü 400 lira kırarsan kırılır.
Yani abi 400 lira nasıl?
Şimdi geçen ne oldu? Adama 4 tane Tissot verdik. Dedi kıyafetimle uyumlu olacak.
Hı hı.
Zengin ama gitti bir tane orijinal alacağını 4 farklı renk Tissot aldı, çakma aldı.
Değil mi?
Kimse de o adamda demez yani bu çakma.
Yani bence daha mantıklı.
Adam zengin zaten. Ben bu ürünleri de nereden alacaklarını söylemeyelim bence.
Bence de.
<laughs>
Adres vererek de almaz, <laughs> şey yapmasın abi.
O zaman bu ürünleri açık arttırmayla. <laughs>
Hadi yoruma yazarlar. Adres verin de almayak. <laughs> Yanlışlıkla almayalım.
O zaman burada kapatıyoruz. Ben vermek istediğim mesajı verebildiğimizi düşünüyorum.
Yani.